Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Vessalatu vesselamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmain. Erkam Radyomuzun muhterem dinleyenleri, Erkam T V'mizin muhterem izleyicileri, Yüce Rabbimizin selamı, rahmeti, bereketi üzerinize olsun efendim. Muhammed Esad Erbîlî Hazretlerinin Divan-ı Esad'ından bölümler okuyoruz aziz dinleyenlerim bu programımızda. Kitabımızın ilk bölümü daha çok Farsça olarak yazılmış bir divan şeklinde. Şimdi ikinci bölümü Hazretin Türkçe şiirlerinden oluşuyor. Tabi bu şiirlerin başında da bir naat olarak Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz'e sunulan o güzel ifadeler var. Evet, ilk şiiri Hazretin Türkçe şiirler bölümünde bir naattır. İnşallah böyle bir Ramazan ikliminde Allah Resulü sevgili Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz'e gönüllerimizden duyduğumuz güzellikleri Esad Efendi'nin dilinden dinlemiş oluruz. Tabi Hazret o günkü Osmanlıca ile yazdığı için bu şiirlerini belki birçok kelimeler bizlere bugün biraz daha meçhul kalıyor. Yani aslında Osmanlıca güzel bir lisan olmasına rağmen bizler belki bu kelimelerin bir kısmını anlamıyoruz, anlayamıyoruz. Yani bizler için bu kelimeler meçhul kalıyor. Onun için de kitap hem metnin aslını koymuş hem de diğer taraftan bugünkü dilde anlaşılacak şekilde bir tercümede yapılmış, sadeleştirme yapılmış daha doğrusu. Ben inşallah bu programda Hazretin hem kendi kaleminden çıktığı şekilde metni okumak hem de ana mesajın ne olduğunu anlaşılsın diye de bugünkü dilimizle onun manasını sadeleştirerek okumak arzu ediyorum. Hazretin ilk naatı buyuruyorlar. Gönül nuru cemalinden Habibim bir ziya ister, gözüm haki rehinden ey tabibim tutiya ister. Sevgilim, ey Allah'ın Resulü, gönül senin güzelliğinin nurundan bir ışık ister. Ey tabibim, gözüm senin yolunun toprağından sürme ister. Çünkü sürme gerçekten göze bir aydınlık verir, bir güzellik verir. Sürme daha güzel gösterir. Ama Esad Erbîlî Hazretleri o sürme diyor dışarıdan alınan bir sürme değil de o sürme senin yolunun toprağından olsun. Yani senin yolunun toprağını gözlerime bir sürme olarak çekmek isterim diyor ki gerçekten onun gönül dünyasındaki muhabbetin çok daha farklı bir yansıyışı. Safayı sineme zulmet veren jengi günahımdır. Aman ey kânı ihsan, zulmeti kalbim cila ister. Benim kalbimin, gönlümün safasına zulmet veren, onun berraklığını bozan, onu karanlık halde tutan günahlarımın pasıdır. Aman ey ihsan kaynağı Resulüm, kalbimin karanlığı bir cila ister. O cila da şüphesiz senin muhabbetindir. Yetiş imdada şah-ı risalet ruzi mahşerde ki derdi bi devayı masiyet senden şifa ister. Ey Risalet Şahı, kıyamet gününde benim imdadıma yetiş ki bu devasız masiyet derdi senden bir şifa ister. Evet, masiyet bir derttir. Devası ancak Allah Resulü sallallahu aleyhi ve selleme olan muhabbettir. Ne ab-ı dideden rahat, ne ah-ı sineden imdat, benim bağrı günahım lütfu şahı enbiya ister. Ne gözyaşından bir rahat, ne ah-ı sineden yardım var. Bunlar insana yetmiyor. Benim günah yüküm Nebiler Şahı'nın lütfunu ister. Sarıldım dameni ihsanına ey şafi ümmet. Dahilek ya Muhammed, hasta canım bir deva ister. Ey ümmetin şefaatçısı, senin ihsan eteğine sarıldım ben. Ey Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem, sana sığınırım, hasta canım benim bir deva ister. Gül-i rühsarına meftun olanlar şüphesiz sensiz, ne mülkü malu cah ister, ne de zevkü safa ister. Ey Habibim, senin gül yüzüne aşık olanlar şüphe yok ki sensiz ne mal ister, ne mülk ister, ne mevki ister, ne de zevk ve safa ister.
Nola bir kere şad olsun cemali ba kemalinle, ki kemter bendeniz esat sana olmak feda ister. Sana canını feda etmek isteyen değersiz kulun Esad, senin mükemmel güzelliğini görerek bir kere daha sevinse ne olur? Burada da gerçekten Esad Efendi'nin Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellemin cemaline olan o iştiyakını okumuş oluyoruz. Nola bir kere şad olsun cemali ba kemalinle ki kemter bendeniz Esad sana olmak feda ister. Yine Hazretin diğer bir şiiri de sevgili Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz'e aittir. Tabi bu şiiri bestelendiği için zaman zaman çok güzel bir şekilde dinliyoruz. Her dinleyişte de insanın gönlüne tıpkı Esad Erbîlî Hazretleri'nin gönlüne düşen ateş gibi gerçekten bir ateş düşürüyor. Buyuruyor Üstad, Tecellayı cemalinden Habibim nevbahar ateş, gül ateş, bülbül ateş, sümbül ateş, hakü har ateş. Sevgilim, Habibim Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellem, senin güzelliğinin tecellisinden, ortaya çıkmasından her taraf yangına düştü. İlkbaharda ateş oldu, gül de ateş oldu, bülbülü de ateş aldı, sümbül de ateş oldu, toprak da ateş oldu, diken de ateş oldu. Senin güzelliğinin tecellisiyle her taraf yanıyor ya Resulallah diye başlıyor. Şu ay afitabındır yakan bil cümle uşşakı, dil ateş, sine ateş, hem du çeşmi eşkibar ateş. Bütün aşıkları yakan güzel yüzünün ışıklarıdır senin ya Resulallah. Zira gönül de ateş, kalp de ateş, ağlayan iki göz de ateş. Hayali şem'i ruhinle acep mi yansa canu dil? Nigarım gel de gör, kalbim de ateş, ahuzar ateş. Evet. Yüzünün güzelliğinin hayal ve özlemiyle can ve gönül yansa bunda şaşılacak ne var ki? Sevgilim gel de kalbimdeki, feryadımdaki ateşi bir gör.
Ne mümkün bunca ateşle şehidi ışkı gasletmek, ceset ateş, kefen ateş, hem ab-ı hoşgüvar ateş. Bu kadar ateşle aşk şehidini gasletmek mümkün mü? Zira ceset ateş olmuş, saracağınız kefen ateş olmuş, yıkayacağınız su da ateş olmuş. Hepsi ateş. Ben el çektim safayı haturu aramu canımdan, safa ateş, cefa ateş, firar ateş, karar ateş. Ben artık gönlümün şenlenmesinden, canımın dinlenmesinden vazgeçtim. Zira safa da ateş, cefa da ateş, firar da ateş, karar da ateş. Kaçsam da ateşin içindeyim, dursam da ateşin içindeyim. Onun içinde ben gönlümün şenlenmesinden, canımın dinlenmesinden tamamen vazgeçtim. Ne yapsam bu dili mahzunu mesrur eylemem şahım, gam ateş, gam küsar ateş, temennayı mesar ateş. Şahım, ne yapsam bu mahzun gönlümü sevdiremem ben artık. Zira üzüntü de ateş, teselli de ateş, sevinme arzusu da hepsi ateş. Ümid-i afiyetle besler mi Esat yardan haşa? Saçar oldukça gözden ol negarı gülizar ateş. Gül yanaklı sevgili gözlerinden ateş saçtıkça Esat afiyette olmayı nasıl ümit edebilir? Aziz dinleyenlerim, bu şiir gerçekten çok okunan, yürekleri dağlayan, yüreklerde böyle ateş kıvılcımları eken güzel bir şiir. Bununla ilgili bir hatıramı da nakletmek isterim aziz dinleyicilerime. Edip olan bir zat, rahmetli Ekrem Ocaklı Bey vardı. Gerçekten edip bir zat. Allah rahmet eylesin. Vakıflarda bizim Osmanlı yazılarımızın üstadıydı kendisi. O noktada vakıf arşivlerinde çıkan yazıları okurlar, daktilo ettirirler, yazdırırlar. Uzman yani bugünkü tabirle. Böyle bir uzman. Bu Hazret de Esad Efendi'nin divanını okumuş. Kendilerine ben bu divanı vermiştim. Çok böyle etkilenmiş bu divandan. Bir gün bu divanı alarak da geldiler. Ben denizde orada çalışmaktaydım. Odama girdiler. Dediler ki size Esad Efendi'nin bir kerametini anlatacağım şimdi. Hayrola üstad dedim, rüyada mı gördün, ne oldu? Yok dedi, hayır. Bak dedi, şu şiiri sen okudun mu hiç? Buyur üstad dedim, ne var bu şiirde? Ne mümkün bunca ateşle şehidi aşkı gasletmek.
Bu kadar ateşin arasında aşkın şehidi hiç yıkanır mı diyor bu üstad. Sonunda da gerçekten böyle şehit olmuş. Evet, şehit edilmiş ve cenazesi bile yakınlarına verilmemiş ve bir meçhul toprağa gömülmüş ama sonra o toprak belirli bulundu ve Esad Erbîlî Hazretlerinin kabri bugün de bir ziyaretgahtır. Onun için Cenab-ı Hak bazı kullarına demek sonları ile ilgili, ahir nefesleriyle ilgili bir ilhamı da veriyor. Hazret de aşkın şehidi olarak bu dünyadan öte aleme bir yolculuk yapmış. Ve tam da bu söyleneni teyit eder mahiyette üçüncü bir şiiri var Hazretin. O da şöyle başlıyor. Senin aşkınla mecnunum ve lakin iştiharım yok. Demaden dağı hasretle figandan başka kârım yok. Senin aşkınla mecnun deli gibiyim. Fakat şöhretim yok. Evet. Mecnun'un şöhreti var ama benim şöhretim yok. Ama ben de onun gibiyim aslında. Senin hasretinin yarasıyla her an feryat etmekten başka bir işim de yok. Devamlı o aşkın hasretiyle feryat halindeyim. Meta-ı lütfunu almak için sermayesiz geldim. O türlü bir tehi destim ki hatta ihtiyarım yok. Senin lütfuna nail olabilmek için aslında ben eli boş geldim. O kadar eli boşum ki iradem bile yok. Bırakın başka şeyleri, irademden bile tecerrüt etmiş olarak geldim. Ne ilmu marifet verdin, ne cahu menkıbet ya Rab. Bihamdillah ki bir zerre medarı iftiharım yok. Ya Rab, bana ne ilim, ne marifet, ne de makam ve mevki verdin. Ama Allah'a şükürler olsun ki övünebileceğim benim bir tek şeyim yok. Hazret tabi burada da büyük bir acziyet, verilen nimetler karşısında duyduğu hiçliği ifade etmiş oluyor. Beni nev'i beşer resminde ancak bir heyula var. Cihanda kâm alırdım ben, olaydı ger o varım yok. İnsan suretinde ancak bir ceset var. Eğer varlığım olsaydı ben bu dünyadan zevk sürerdim. Fakat hiçbir şeyim yok. Varlık iddiasından uzağım. Yani hiçlik makamını buldum demek istiyor. Ne darım var benim esat, ne de meyli diyarım var. Cemali yardan başka bir intizarım yok.
Esad, benim ne bir yurdum ne de gitmeyi isteyeceğim bir yerim var. Sevgilinin cemalini, yüzünün güzelliğini görmekten başka da bir arzum yok diyor Esad Erbîlî rahmetullahi aleyh hazretleri. Cenab-ı Hak o güzel duyguları böyle mübarek bir mevsimde bizlere de lütfetsin aziz dinleyenlerim.